Sevgili canlar, hepinize merhabalar. Bu videoya her kim denk gelirse alması gereken mesajı almasına niyet ediyorum. Etkileşimde bulunan arkadaşlarıma bakımlarım geçerlidir. Hadi bakalım anın enerjisinde diyelim. Aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Atan kart alalım. Aklındaki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Bakalım planları neymiş, düşünceleri neymiş. Arkadaşlar, aranızda ayrı iletişimsiz olanlar varsa bu kişi sizi çok özlüyor, çok özlüyor ve sizin enerjinizden çıkamıyor. Diyor ki seninle hayallerim vardı, belki ileriye dönük, belki bir arada yaşamak, ilişkimizi taçlandırmak istiyordum diyor. Ama diyor e, biz yapamadık, sıkıntılar yaşadık diyor. Onun için diyor senden vazgeçemiyorum, senden dönüşemiyorum diyor. Ve aynı zamanda aklınızda kişinin sevgili canlarım şu var. Bu kişi size çok yüksek enerjide, duygusal enerjisi de var. Yalnız bu kişinin geçmişte yaşadığı bir durum var. Bir durum var. Ee, biraz buna geçmişten gelen negatif enerjiler var. Şimdi bu negatif enerjiler yüzünden kişi zaman zaman hasta ruhlu oluyor. Ve aynı zamanda sanki geçmişinden birini unutamıyor. Sizi her ne kadar istemesine rağmen, düzgün bir ilişki istemesine rağmen kişinin ruhsal sıkıntısı ve geçmişten gelen enerji yüzünden sizinle ilişkisini taçlandıramıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İllüzyon, illüzyon içerisinde. Korkulu rüyalar görüyor olabilir, ne tarafa gideceğini bilmiyor olabilir. Yaklaşık bu kişinin ben altı ay bir senedir böyle olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Bu e, yakın bir şey değil yani. altı ay bir senedir bu kişi sizi istemesine rağmen, sizinle taçlanmak istemesine rağmen sıkıntıları var. Geçmişten gelen sıkıntılar bu. Zaman zaman da size karşı bir öfke enerjisine giriyormuş. Sizi çok da özlüyormuş. Arkadaşlar bu kişi, bu kişi, bu kişi, bu kişi. Şimdi bu kişi sizi istiyor mu istiyor. Bakın sevgili canlarım, istiyor. Sizinle bir düzen kurmak da istiyor. Ama kişi hem geçmişten hem de ailevi sorunları yüzünden sizinle olan olaylarına stabil bakamıyor. Bir türlü ilişkinizi taçlandırmıyor. Bu şu anda sizi çok özlemiş. Aklı fikri sizde. Sanki sizin değnek, bak görüyor musunuz? Değnek kralları ateş elementidir arkadaşlar. Koç, aslan, yay burçlarını temsil eder. Bazen tarot seanslarımda kişilerin burçları, bazen de girdiği enerjiler hakimdir. Yani diyor ki seni çok özledim. Aklım sende, beynim sende, gözüm sende diyor. Ee, ama bir çaresiz durumları da şurada anlattığım durumlarda. Yani bu kişi sizi çok çok özlemiş. Şifa olsun hepinize. Diğer videomuzda görüşürüz.